Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki ben bugün bir video çekmiştim. Hatta bu sırada çekmiştim. Demiştim ki bunun çıkartma videosu demiştim. Böyle takılma videosu falan da gelecek demiştim. İşte o video bu video arkadaşlar. Hiç konuşmayacağım arkadaşlar. ASMR gibi olacak. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. ASMR gibi olmadı bence. O yüzden konuşmaya <laughs> devam edebilirim. Burada böyle bir şeyimiz var. Çok güzel ve küçücük. O yüzden onu burada saklıyorum. Ve arkadaşlar bakın burada kemeri var. Gösterebilir miyim? Evet, kemeri var.
Ben en iyisi. Arkadaşlar tek elle yapmak ve tek elle şey yapmak, çekmek falan, onu şu koy, buraya koy. Çok zor arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bize iki tane denk gelen bir etekli, iki tane etek var. Şimdi bunları takacağız arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlar. Ben buraya koydum. Sihir olarak hemen takılacak. 1 2 3 ve olmuş arkadaşlar, bakın. Alamıyorum ya. Bakın. Hemen bunu asalım. Hemen buradan bir tane daha alalım ve bunu da yapalım. 1 2 3. Bakın arkadaşlar. Olmuş. Hemen bunu da takalım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hemen kapatalım. Ne var burada? Seni geriye alalım küçük adam. 1, 2, 3. Kapandı. Bunu da böyle yapalım. Evet, oldu arkadaşlar. Kedi kızımı bulursam arkadaşlar onu da göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, bulamadım ama bulursam eğer bir videoda onu gösteririm artık. Evet, bu kadardı. Like, abone yorum. Bay bay. Niye kapanmıyor bu? Heh, tamam, şimdi oldu.